Bugün fırında elma dilimli patates yapacağız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle fırında elma dilimli patates yapacağız. Patatesimi ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde de ortadan ikiye kesiyorum. Şu şekilde tekrar dilimliyorum. Bu şekilde dilimlememi yapıyorum. Diğerini de aynı şekilde dilimledim. Tekrar bu şekilde dilimliyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Patatesimizi ortadan ikiye kestik. Yarım olan patatesimi de ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde dilimliyoruz patateslerimizi. Tüm patateslerimizi aynı şekilde dilimliyoruz. Patateslerimizin hepsini dilimledim. Patateslerimin üstünü kapatacak kadar su ekledim. Çeşme suyu ekleyebilirsiniz. Bunu eklememizin sebebi nişastalarının biraz gitmesi için on on beş dakika kadar bekleteceğiz. Daha sonra baharatlama kısmına geçiyoruz. Patateslerimizi on beş dakika suda beklettik, süzdük. Şimdi baharatlarını ilave edeceğiz. Biraz tuz ilave ediyorum. Tuzunu göz kararı, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çok az karabiber ilave ediyorum. Baharatlarını, tuzunu, yağ oranını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz pul biber ilave ediyorum. Biraz kimyon ilave ediyorum. Kekik ilavesi yapacağım. Şöyle biraz kullanıyorum. Elimle ovalayarak ekliyorum. Şöyle dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Elimle karıştıracağım.
Güzelce baharatların tuzunu karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serili borcamımıza döküyoruz tüm karışımımızı. iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınımıza göndereceğiz. Üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Patatesleri fırından çıkarttım. Benim patateslerim yarım saatte pişti. Sizler lütfen kontrollü olun. Patatesleriniz daha erken veya daha geç pişebilir. Fırınlarınız farklılık gösterebilir. Ve pazar kahvaltılarında da çok lezzetli bir tarif olacaktır arkadaşlar. Ana yemeklerinizin yanına da çok yakışacak bir tarif oldu. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.